Aa Jack dostum artık yürümesek mi diyorum ha. Bacaklarımın suyu çıktı dostum.
Evet Brown, gerçekten yoruldum.
Pekala biraz arabayla yolculuk etmeye ne dersin?
Arabayla yolculuk mu? Yürüyüşe çıktık sanıyordum Brown.
Dostum lanet olsun, biz insanız, tamam mı?
Ha evet, biz insanız. <laughs> Çok doğru.
<laughs> Dostum sen TikTok mu çekiyorsun ha? TikTok mu çekiyorsun? Lanet olsun dostum.
Çok haklısın Brown.
Pekala. Buradan geçmemiz gerekiyor Jack.
Tamam Darvin, peşindeyim.
Dikkatli ol. Bu ağaç parçaları gözüne girerse eğer bir daha duyamayabilirsin.
Darvin, bir şey diyeceğim. Böyle çekim yapmam pek de uygun olmadı sanırım.
Dinle, büyük anne bundan çok hoşlanacak.
Buraya neden tayt giyerek geldin ha?
Tanrı sahipin belasını verdi. Mamı. Dostum burada bir balta var. Bunu almaya ne dersin? Aman tanrım. Evet Jack, gidelim. Pekala, çok iyi bir yol biliyorum. Beni takip et Jack.
Bir saattir bunu söylüyorsun ve hala güzel bir yola ulaşamadık Darvin.
İşte burada bir bufalo kafatası var. Amerika'da.
Bufalo mu? Aman tanrım. Daha önce hiçbir bufalo görmemiştim. Hiçbir bufalo.
Pekala, geceyi çıkartacak ağacı kesmek üzereyim. İşte böyle Jack. Bu ağaç bize gece boyu yetebilir. İçinden ne çıkacağını bilmiyorum Jack. Oo. Jack, <laughs> içerisinden şey çıktı, kav çıktı dostum. Pekala, bunu eve götürmek istiyorum.
<laughs> Bir an o bunu kokladın diyeceksin sandım Darvin.
Pekala Jack. Hadi buradan gidelim. Gece yetecek kadar odun çıkardık. Hey Jack dinle dostum, bu domuz mahmuzları gerçekten o kadar büyük ki şimdi sana 3 boyutlu olarak boyutunu göstermek istiyorum, tamam mı?
Göremiyorum, bir dakika, çok rüzgar var Darvin.
Pekala, rüzgarının görüşünü kısıtlamasına asla izin vermemeliyiz. Hadi bu tarafa geç. Dinle dostum, bunlar çok büyük mahmuzlar. 3 boyutlu şekli tam olarak bu hayvanın böyle olacaktır. Bu hayvanın boyu tam olarak böyleydi. Yani biraz erken gelseydik buradan bu şekilde geçtiğini görebilecektik. Onu ramak kala kaçırdık. Pekala, şimdi onu bulmak için...
Darvin! Darvin yuvarlanıyorum, tut! Aa!
Az kalsın ölüyordun dostum.
Hey, halat getirin, halat. Onu oradan çıkarmamız gerekiyor.
Hey, aracı çıkartın. Video atın bakalım.
Neyse ki ağaca tosladım Darvin.
Şapkanı unutma Darvin.
Eğer bu ağaç olmasaydı.
Aşağı Aa! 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 Aa!
Hey Darvin. Dostum şu an daha iyi misin?
Dostum bunu neden yaptım bilmiyorum. Ama gitti ki.
Gerçekten neden yaptın?
Pekala. Çekimle bir alakası yok, tamam dostum. Bu yaptıklarımızı şu an büyük annemiz görmese de olur. Ama buraya ilkel bir şekilde geldik ve yaşamımızı ilkel bir biçimde idame ettirmemiz gerekiyor. Şimdi buraya açtığım delikte bir ateş yakacağım. Pekala. İşte böyle. Buraya biraz kav koyuyorum. İşte burası ve biraz da mantar. Pekala, hazır mısın? Ah işte neredeyse oldu Jack. Neredeyse oldu. Biliyorsun bunu ilk yapışım değil. Bunu her zaman yaparım. Ah lanet olsun, evdeki ocağımı bile ben bu şekilde yakıyorum Jack. Aman tanrım, yanıyor. Jack yanıyor. Çok az kaldı Jack. Jack çok az kaldı. Lanet olsun Jack, yanmak üzere. Biraz sabret dostum. Jack. Jack yanıyor Jack. Jack başardım Jack. Şuna bak Jack. Aman tanrım. İşte oldu. İşte oldu Jack. Pekala. Şimdi artık yemeğimizi burada yapabiliriz. Hadi hadi yiyecek bir şey bulalım Jack.
Başardın Darvin. <laughs>
Pekala Jack, hadi gidelim. Elimde bir şey mi vardı benim?
Çakmağım vardı.
Ne? Aa, o bir yangın çubuğu Jack.
Aa Darvin, kozalaklar düşmeye başlamış. Ne ara yaz geldi de kurudu düştüler ha. Ah tanrım. Bu doğa yürüyüşüne çıkmamız çok iyi oldu. Öyle değil mi Darvin? Dostum sen de kimsin?